Merhabalar, Medikal Blog Gizem Söyler ben. Bugün size üç motorlu full A B S hasta yatağımızı tanıtmak için buradayım. Ev tipi bir hasta yatağıdır, elektriklidir. üç tane motor bulunmaktadır. Öncelikle kumandamızı alıyoruz. Burada gördüğünüz üzere dört tane e, panelimiz var. Sol, sol tarafta bulunan paneller öncelikle birinci motoru olan hastanın başını kaldırır. E, yemek yeme, su içme, televizyon izleme gibi hasta bütün faaliyetlerini bu şekilde gerçekleştirebilir. Böylece doksan dereceye kadar kalkabilir. Hemen yanında bulunan panelden aşağıya indirebiliriz. İkinci olarak hasta yatağının ayak kısmı kalkar. V şekline gelir. Bu şekilde fizyoterapistler bel kısmını, ayak kısmını rahatlıkla müdahale edebilir. Aynı şekilde yandaki panelden aşağıya indiriyoruz. Üçüncü kısımda her ikisi de kalkar. Dördüncü kısımda ise hasta yatağının asansör kısmı devreye girer. Bu şekilde en üst seviyede seksen santim, en alt seviyede kırk beş santim olmaktadır. E, asansörün bir avantajı daha varsa o da e, refakatçi hastaya hasta bakımı yaparken e, hastanın altını temizlemek için e, eğilmesine kalkmasına gerek duymamaktadır. Aynı zamanda yüz on iki acilde sedye geçişi yapılırken rahatlık sağlar. Kumandamızı hastanın rahatlıkla ulaşabileceği bir yere koyuyoruz şu şekilde. Şimdi şiltemizi kaldırarak yatakta görmüş olduğunuz dokuz tane delik ve şurada bulunan kısım e, hasta yatağının alttan hava almasını sağlayarak e, bakteri önlemesini ve ısınmayı e, önler. Bu şekilde yaralanmayı da ön, yaralanma da önlenir. Şurada görmüş olduğunuz kısımda hasta yatağının şiltesinin rahatlıkla oturabildiğini görüyoruz. Ee, burada gördüğümüz serum askılı şu şekilde kaldırıp indirebiliriz. Boyunu ayarlayabiliriz. Bu serum askılı bu tarafta burada başta iki tane olmak üzere, ayak kısmında da iki tane olmak üzere dört tane serum askılık yerimiz vardır. Ee, buradaki A B S korkuluklar, şuradaki delikler e, hastanın tutunmasını sağlayarak istediği zaman e, düşmeden güvenli bir şekilde inmesini sağlar.